Aşkım, yatağa gelmiyor musun?
Ee, Onur Bey benim biraz çalışmam gerekiyor.
Yalnız Lale Hanım şu an mesai saatleri dışındayız. Hatırlatırım onu.
Onur lütfen yapma mı böyle şeyler?
Nasıl şeyler?
Böyle şeyler işte.
Neden?
Onur lütfen çalışmam lazım.
Tamam beraber çalışalım, yardım edeyim sana.
Onur Bey, şu anda ekstra mesai çalışma saatleri içerisindeyim. O yüzden ben laubalilik istemiyorum bu süre zarfında.
Sen ne çalışıyorsun Allah aşkına?
E şey, yarınki programımı çalışıyorum ben. Programım var. Yarın.
Lale, öğlenle ilgili kendini kötü mü hissediyorsun öyle? Yeter.
Onur Bey lütfen.
İyi tamam. Pes. Lale Hanım, pes. Tamam. Lale Sarıhan hedefe kilitlenmiş. Artık durdurabilene aşk olsun.
İyi geceler.
İyi geceler.
Günaydın. Öncelikle şirketimize bir şans daha verdiğiniz için size çok teşekkür etmek istiyorum. Dün çok vaktinizi aldım. O yüzden bir an önce sunuma geçmek istiyorum.
Bu ofisi Londra'daki ofisimize çok benzetiyorum Onurcuğum.
Öyle mi?
Evet, yani iç dekorasyonu olsun, ışığı alış şekli olsun, <laughs> aynısı.
E, güzelmiş. E, Londra'nın neresi demiştin hala?
<laughs> Unuttum yani, o kadar çok uzun zaman oldu ki sokaklar aklımda değil. Zaten daha sonra kapattık biz orayı.
Aa.
İşte bugünkü müthiş sunumun ve aldığımız işin kahramanı.
Lale.
Aa halacığım, geldiğinden haberim yoktu.
Aa şey, e, köfteci için küçük bir hediye almak istemiştim de... E, sizin bu taraflarda da beğendiğim bir şey vardı. E, hazır dedim bu kadar yakınım, bir kahvenizi içeyim dedim. Sağ olsun Onurcuğum ısmarladı.
İyi yapmışsın, teşekkür ederiz. Biz de tam çıkmak üzereydik değil mi aşkım?
Ha.
Sen ne zaman istersen sevgilim.
Hı, çıkalım.
Ay çocuklar maşallah. Yani siz bir nazar boncuğu falan takın.
Kaşı olur kaşı. Hatırım için kaşı.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
O zaman biz de arkadaşlara bugünkü muhteşem sunumunla kazandığın zaferi aktaralım. Onlar da hazırlıklara başlasın, bir kutlayalım yani bunu.
Tamam canım. Hadi çıkalım o zaman.
Hadi.
E, tamam. E, siz çıkın, ben bir şu telefona bakayım. Londra'dan. <laughs> Ahiretliyim.
Tamam.
Tamam hala.
Ben sana bana haber vermeden arama demedim mi? Ne? İstanbul'a mı geldin? Of, daha zamanı vardı, çok erkendi. Burası hazır değil. Uzun uzun konuşamıyorum. Tamam, buluşalım. Yalnız benim öyle çok fazla vaktim yok. Yarım saat filan. Uzak olmasın. Tamam.
Halacığım, benim biraz işim var. on beş yirmi dakika bekle, beraber çıkalım, olur mu?
Yok çocuklar, ben şey yapayım. E, taksiye binip kendim gideyim.
Neden?
E, ay şimdi vallahi Onurcuğum içime sinmedi. E, köftecide bana ihtiyaçları vardır. Siz hiç zahmet etmeyin, ben bir taksi atlar giderim.
Ee, peki sen bilirsin.
Allah zihin açıklığı versin size.
Sağ ol.
Ay ben hiçbir şey anlamadım Onur.
Vallahi ben halanı hiç anlamadım öyle.
E hadi çıkalım yavaş yavaş.
E dur bir mail atacağım. Hemen sunumu kaptın diye işleri unutma.
Ay tamam hadi at, ne var buradayım. Bekliyorum Onur Bey.
Heh.
Nereye abla?
Üsküdar tarafına.
Abla bu saatte gidemem o tarafa. Arabayı teslim etmem lazım.
Aa!
Ablam nereye?
Üsküdar'a.
Abla ileride dolmuş durakları var. Kısa mesafe için beni üzmeyin bu saatte.
Ay sana mı soracağım ayol? Taksiyle gideceğim ben.
Abla o zaman başka taksiye binin.
Aa! Eskiden böyle önünde kuyruk olurlardı. Şimdi müşteri beğenmiyorlar. Hah. Üsküdar'a gideceğim. Ya, yani üçüncü taksimsin artık binmek zorundayım. Çok acele işim var.
Tamam efendim.
Aa, halam değil mi o?
Tamam, tamam. Hadi bakalım.
Evet. E niye o tarafa gidiyor ki? Di- diğer yöne gitmesi gerekiyor.
Ay en iyisi arayayım ya. Kaybolacak şimdi.
E gidelim bari de kaçırmayalım.
Yok açmıyor zaten Onur.
Nereye geldi şimdi bu kadın?
Ben de anlamadım ki herkes onu köftecide bekliyor.
Ayşem belki biriyle görüşecektir ya. Hadi dönelim biz.
Hayır dönmeyelim ya. Buraya kadar geldik. Ben halamın kimle buluşacağını çok merak ediyorum.
E iyi tamam o zaman bir girip bakalım.
Hadi.
Yani abi tamam bakıyorum da menüye. Ben, ben öyle fazla oturamam. Vaktim yok.
Aa. Halam orada.
Evet orada. Allah Allah. Buraya niye geldi acaba? Karnı falan mı acıktı ki?
Biriyle mi buluşacak? Gel bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.